İkinci el otomobil piyasasında rüzgar tersine döndü. Fahiş fiyatların yerini indirimler almaya başladı. İlanlardaki fiyatlarda seksen bin ila yüz bin lira arası bir düşüş var. Peki indirimlere rağmen satışlar ne durumda? Gelin bakalım.
Dörtte üç derecesinde e, piyasamız düşük.
İkinci el otomobilde fiyatlar düştü ancak satışlar da durma noktasına geldi.
bir milyon liralık arabalarda yaklaşık yetmiş seksen bin liraya varan indirimler söz konusu.
Bayiye gidip sıfır araç almak istediğiniz zaman bayiden aldığınız cevapsa elimizde sıfır araç kalmadı oluyordu. Çünkü kayıt dışı alım satım yapan kişiler bayilerdeki o araçları topluyorlardı ve ardından da internet sitelerinde daha fazla parayı satıyorlardı.
O liste fiyatının üzerinde minimum yüzde on, yüzde on beş, bazı araçlarda yüzde yirmi fiyatlar vardı.
Ticaret Bakanlığı liste fiyatlarının üstünde satış yapanlara ceza yağdırdı. Bu da araçların gerçek alıcı ve satıcıyla buluşmasını sağladı.
Bayilere gidildiğinde yaklaşık bir sene, bir buçuk sene verilen sıralar artık şu anda belki bir aya, belki hemen teslime döndü.
Çünkü arada artık kayıt dışı alım satım yapanlar yok. Bu da ikinci ele etkiledi. Satışlar düştü.
İkinci el otomotiv piyasasında şu anda bir durağanlık söz konusu.
Durgunluk fiyatları da geriletti.
iki milyonluk araçlar bir sekiz yüz, bir dokuz yüze kadar indi.